Güneş şehrin üzerinden yavaşça yükselir. Küçük bir odada rengarenk yıldız desenli çantasına sarılmış minik Melis uyanır. Heyecandan gözleri parıldar. Elbisesini giyer, saçlarına toka takar. Çantasını sırtına geçirir. Çantasından sihirli ışıklar yayılır. Kalemler ve defterler parıldayarak gökyüzünde dans eder. Melis evden çıkar. Bastığı kaldırım taşları ışıldar, yol boyunca çiçekler açar. Adım attıkça dünya daha renkli hale gelir. Uzaktan okul kapısı belirir. Üzerinde dev bir gökkuşağı vardır. Kuşlar havada süzülür, bahçedeki salıncaklar kendi kendine sallanır. Melis okul kapısından içeri adım attığında ağaçlar yapraklarını döker. Yerde rengarenk bir yol oluşur. Yeni arkadaşları ona eşlik eder. Sınıfın kapısı altın bir anahtarla açılır. İçeriden sıcak bir ışık yayılır. Masalar ve tahtalar sanki onu karşılar gibi canlanır. Melis'in önünde özel bir defter belirir. Defteri açınca harfler kelebeklere, sayılar yıldızlara dönüşür. Odanın içinde dans ederler. Melis defterine güneş ve çiçekler çizer. Çizdikleri sınıfta canlanır. Çiçekler açar, pencereden ışık dolar. Her şey masalsı bir renge bürünür. Okulun zili çalar. Çocukların yüzleri sevinçle ışıldar. Melis'in çantası gökyüzüne yıldızlar gönderir. Sınıfı ışıkla doldurur. Gün batarken Melis okuldan çıkar. Gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı belirir. Çantası artık hayallerini taşıyan sihirli bir dosttur. Yıldızlar ona göz kırpar.